Nasılsın? İyi misin?
Başkanım benim. Ne yapıyorsun?
Merhaba, sağ olasın. Konak Belediyesi'nin online sistem üzerinden ruhsatlandırmayla ilgili başlangıcını daha önce yapıp biz de kamuoyuna ve basına tanıtmıştık daha önce. Müracaat edenleri sıraya koyduk. Burada ruhsat almaya hak kazananları hem iş yerlerinde ziyaret etmek, hem onların açılışlarını yapmak, hem onlara Allah size hayırlı işler versin. Sizin yanınızdayız. Belediye başkanı ile, vergi dairesi başkanıyla, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla, Esnaf Odaları Birliği olarak sizin için ne yapabiliriz? Sizin işinizi nasıl kolaylaştırırız? Sizin ekmeğinizi nasıl büyütürüz? Bu ülkeye refahı, mutluluğu nasıl yayarız diye biz bu açılışa, bu ruhsatı vermeye arkadaşlarımla beraber geldik. Daha önce ruhsat almak için belediyeye gidip, dükkanı kapatıp, işine ara verip ruhsat almak için zamanla uğraşırken şimdi oturduğu yerden gecenin saat on ikisinde, gecenin saat birinde bilgisayarı açık, ruhsat almak için müracaat ediyor, tuşlara basıyor. Arkadaşlarımız kontrol ediyorlar. Bir engeli yoksa, bir sorunu yoksa ruhsatını veriyorlar.
Biz heyecan içindeyiz. Yeni bir uygulamayı başlatıyoruz. Daha önce e, yine Birlik Başkanımız Sayın Zekeriya Bey ile onun da onayını alarak ve onların da önerilerini alarak böyle bir sisteme geçmeyi, yani e-ruhsat, artık bilgi çağındayız, bilgi işlem çağındayız. Vatandaşlarımızın veya bir iş yeri açacak vatandaşımızın belediye kapısına gidip gelmesini önleyecek, e, belediyede sıkıntılı süreçler yaşamasını önleyecek şekilde tedbirlerimizi alarak bilgi işlemle bu işi çözmeyi ve e-ruhsata geçmeyi karar verdik. Katkıları için ben öncelikle bu konuda bizi cesaretlendirdiği için ve bilgi ve birikimlerini bizle paylaştığı için değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, ve uygulamaya başladık. Yaklaşık bir buçuk ay oldu. Bugün de Hüsnü abimize biraz sonra hem açılışını yapacağız hem e-ruhsattan e, oluşan ruhsatımızı getirmiş, teslim etmiş olacağız. Sistemimiz öyle zaten. Vatandaş ruhsatı çıktığı anda biz kendisine yerinde teslim ediyoruz. Böyle bir sistem yaptık.
Hayırlı olsun. Allah hayırlı iş versin.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı işler versin. Allah utandırmasın. Hayırlı işler.
Sana da uğrayacağım şimdi.
Teşekkür ederim.
Bu dönem zaten olmayan şey yok. Allah hayırlı işler versin. Hayırlı işler olsun.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Sağ olun. Başkanım, birlik başkanımız, Zekeriya başkanımız.
Hayırlı işler olsun. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Başkanım buradayız. Teşekkürler.
İnşallah her şey yolunda olur.
Allah bol kazanç versin. Yapabileceğimiz bir şey olursa her zaman emrinizdeyiz. Onu bilmenizi isterim.
Siz de ruhsata müracaat etmişsiniz.
Evet.
İlk e, alanlardan ilk müracaat eden ve ilk e, takdim edeceğimiz müesseselerden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun. Nasıl, memnun musunuz o sistemden? Güzel.
Yani uzaktan bu dönemde özellikle e, sağlık dolayısıyla aynen gayet güzel bir uygulama bence.
Evet. Bizim de amacımız o zaten. İşte mekanınızı kapatmadan e, belediyedeki işlemlerinizi tuşlarla hallediyorsunuz.
Aynen öyle. Doğru. Evet. Çok çok kolay.
Çağın gereği bu zaten.
Tabii. Keşke her şey de böyle olsa.
Allah hayırlı iş versin. Allah bol kazanç versin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz de esnaf teşkilatı olarak belediye başkanımızla, belediyemizle birlikte ve beraber çalışıyoruz. Sizin için yapabileceğimiz ne varsa her zaman ne gerekiyorsa yanınızda olduğumuzu bir kez daha belirtiyoruz.
Başkanım bozmuyoruz. Teşekkürler.
Tekrar hayırlı olsun. Bol kazançlı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah hayırlı iş versin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Levent aslında değil mi? Bunlar
Bir olsan var ya.
İkram edelim bir böreğimizi bir tadın lütfen.
verin bakalım birer parça.
Vallahi.
Kıymalım var, peynirlim var, pastırmalım var, ıspanaklım var.
Peynirli birer parça.
Hangisi?
Birer parça peynirli. Ben...
Evet. Gelip yersen boşa gider diyor. Lan bu da benim önüme uzatıyor öyle.
Doğru.
Valla ben de sporculuk olduğu için benim için hiç problem olmuyor.
Evet.
Evet.
Valla bizim için e, tabii ki memnunuz. Yani e, bu olay evet.
Evet. Yeni bir uygulama bu.
E, ben
İşte başkanımla beraber anlaşarak yaptık bu işi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım buradayız. Başkanım buradayız. Başkanım. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Allah utandırmasın.
Allah hayırlı iş versin.
Amin.
Allah hayırlı işler versin.
Cümlemize inşallah nerede varsa cümlemize Allah utandırmasın.
Allah hayırlı işler versin.
Teşekkür ediyorum.
Bol kazançlı.
İnşallah.
Hayırlı işler olsun. Biz efendim böyle esnafımızı belediyemizle beraber ziyaret ederiz, sorarız.
Evet.
Derdin nedir, ne istiyorsun, yapacağımız bir şey var mı? Bunu yaparız, bunu yapamayız.
Soruyoruz.
Böyle bizim böyle. Bizim böyle, evet. Allah iyilik versin inşallah.
Güzelsiniz başkanım.
Şükür abi, şükür elhamdülillah. Kaç arabasınız burada?
Burada altı aracı.
Altı.
Evet.
İyidir işiniz. Altı araba iyidir abi.
Şükür Allah'a hamdolsun. Arkadaşlar, başkanımız durağımıza gelmiştir bilginize. Konak Belediye Başkanı durağımızdadır bilginize.
Ha, meşhur.